Herkese merhaba. Yine gördüğünüz gibi yüzüm gülüyor çünkü scooter karşılaştırıyorum. Scooter videosu çekmeyi bir ayrı seviyorum çünkü böyle pratik, her şeye hitap eden, hafif böyle arazi de var bunlarda, o tandans da var. Biri Japon, biri Alman, iki tane güzel scooter var burada. E, yüzümüz güler tabii. Hava da esmeye başlayınca o sıcağın etkisi de biraz azaldı. Temmuz ayının o girerkenki o sıcakları birazcık kendini hissettiriyor ama şu esinti bizi rahatlatıyor. O zaman lafı güzafı bırakalım. Hemen karşılaştırmaya geçelim. Siz de orada abone olursanız seviniriz. Daha önceden C dört yüz G T incelemiştik. Orada fiyattan yana çok fazla şey söylenmişti ki ben de haklı buluyorum bir yerde. Çünkü aradaki fiyat farkı çok fazlaydı. Ama burada fiyatlar nispeten yakın. Özellikle Avrupa'da bunların fiyatları aralarında üç yüz euro fark var. Tabii bize gelindiğinde bu Honda Avrupa üretimi, burası maalesef Asya tarafında üretim olduğu için ekstra yüzde otuz gümrük vergisi, cart curt bilmem ne falan biniyor. Ama ona rağmen B M W biz burada çok ciddi bir sübvansiyon yaptık diye söylediler. Hem B M W Avrupa'dan hem de B M W Türkiye'den acayip bir sübvansiyon yapmışlar. Aradaki fark yüz bin lira gibi. Hala ufak bir fark değil bu arada. Ciddi bir fark bence. Ama hani nispeten bunları böyle mantıklı kılabilecek özellikler de var. Yani hani para var, sorun yok parada dediğin yerde iki tarafta da böyle seni seveceğin, sevmeyeceğin özellikler mevcut. Hani böyle orada yakın bir rekabet var. O zaman şimdi hemen şu rekabetlere bir motor bloğundan başlayalım. B M W'nin burada ciddi bir avantajı mevcut. Ben şimdi buraya çok güzel notlarımı aldım. Notlardan ilerleyeceğim. Hem böyle kaybetmiyoruz karşılaştırma yaparken çünkü çok fazla veri oluyor. Birbirine karışabiliyor. Dolayısıyla nottan ilerlemek her zaman daha sağlıklı. B M W üç yüz elli C C. otuz dört beygir, otuz beş Newton metre tork veriyor. Bu tork olayı bence çok ciddi. Kalkışta falan net hissediliyor. Beygirden fazla tork vermesi e, özellikle bir tek silindirli çok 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 verimli kılıyor onu bir scooter olarak. Zaten gidişini biraz sonra göreceksiniz. yirmi dokuz beygir, otuz bir buçuk Newton metrede burada Honda'nın gücü ve tork değerleri var. Honda torkunu birazcık daha alt devirde veriyor ama buradaki güç tork farkı maalesef hani kapatılamayacak vaziyette. Hemen şimdi şu gidiş farkını bir görelim.
Kazanan büyük ihtimal belli ama biz yine de yapmış olalım. O zaman hadi bakalım. Üçüncü kornada kalkıyoruz, tamam mı? <laughs> Böyle bir fark yok. Hadi bakalım yüksek hızda ne olacak? Gidiyoruz bir. Ama her türlü ayırır diye tahmin ediyorum. Bıraktı. <laughs> Bir de rol yapalım. Çok güzel fark açtın. Üçüncü korna. Alıyor götürüyor abi. Yok, mümkün değil yetişmesi.
Mümkün değil, bırak, sağ ol. Şanzıman çok iyi Yunus. Şunun şanzıman çok güzel. Beygir farkı da var arada. Hadi bir de otuzdan deneyelim. otuz, bir, iki, üç. Çok hafif bir kafa tutar gibi oldu ama. O zaman şurada hemen yokuş yukarı otuz. Yok. Mümkünatı yok yetişmesinin. Hiçbir şekilde mümkünatı yok. Bak bu çok çok güzel uzuyor abi bu makine. Vallahi helal olsun, tebrik ettim. Tamam, bir de yokuşta altmışla deneyelim. altmış. Mümkünatı yok abi. Hiçbir evrende, hiçbir düzlemde, herhangi bir uzay zamanında bunun alması mümkünatı yok yani. Zaten arada bariz bir güç farkı var. O güç farkını da verimli kullanmışlar vallahi. Maşallah var gerçekten.
Gelelim tasarım konusuna. Süspansiyonlarını, bagaj yerlerini falan konuşacağız ama önce şu tasarım detaylarından yavaş yavaş önden arkaya doğru giderek bahsetmek lazım. İkisinde de L E D farlar var. Bu biraz daha abisi X A D V'den ki bence bu sınıfın yaratıcısı olan scooter'dan. Bu da F yedi yüz elli, F sekiz yüz elli o seride tanıdığımız farlara sahip. İkisinin de aydınlatması gayet güzel. B M W'nin selektörü biraz böyle gecikmeli geliyor. Onun dışında bir sorun sıkıntı yok aydınlatmalarında. İkisi de çok güzel, süper. B M W'nin sinyaller burada aşağıda görüyorsun. Şöyle güzel ön tarafa doğru gelen bir gaga var. Honda burada biraz daha e, sade bir tasarıma gitmiş. Şimdi Honda'nın şöyle bir öne çıktığı yer var. O da bu cam konusu. Bak bu camı istediğin gibi ayarlayabiliyorsun. Kısa bulursunuz. Yanlara doğru geniş bulmazsınız vesaire. Burası tartışılır. Bunlar değişebilir bu arada. Ben önce A D V üç yüz ellime Puig'den bir cam takmıştım. X A D V'me de Puig'den bir cam takmıştım. Bu da bu arada benim motosikletim. Buna da yine Puig'den o camı takacağım. Şimdi buraya geldiğimizde buradaki cam maalesef ayarlanamıyor ve çok kısa. Bunu standart camı da mesela yukarıya doğru aldığımızda Honda'nın camı da yeterince kesiyor mesela ama burası maalesef kesmiyor. Hatta bak şöyle üstüne bineyim. Üstüne bindiğimde gördüğünüz gibi tamamen açıktayım. Hatta şuradan kaska doğru maalesef rüzgarı direkt vurdurtuyor. Yani bu scooter alıyorsanız bence uzun cam kesinlikle şart. Honda'da istersen takarsın ama bunda bence kesinlikle şart. Şu kadar da dört parmak kadar daha uzun bir cam olsa yeterli. Deflektörle de bu durumu bu arada çözebilirsiniz. Kaan Elektronik'ten bir deflektör alıp buraya takıp o işi çözebiliyorsun. Gelelim ekran konusuna. Millet bu ekran işini ayrı bir sevdi ki gelişen teknolojide de daha güzel, daha detaylı, daha özellikli ekranları görmek de açıkçası bizi de mutlu ediyor. Bir de tuş takımlarını da gittikçe sadeleştiriyorlar. Şimdi burada da böyle bir olay yaşandı. Renkli bir ekran geldi bu makyajla beraber A D V üç yüz elli ve kütük biraz değişti. Şimdi burayı açtığımızda bütün bilgiler aslında yine Honda'da da var. Navigasyon vesaire hepsini yine alabiliyorsunuz ama turn by turn olarak alabiliyorsun. Yani dönüşten dönüş olarak alıyorsun. Buradan sol kütükten yönettiğinde işte görüyorsun, seçiyorsun.
Trip A, Trip B, bunların hepsini görüyorsun. Averajda kaç yakmışız, kaç bitmişiz, ne olmuş, ne bitmiş. Benzin işte daha ne kadarımız var, ne kadar gidiyoruz, ne oluyor, ne bitiyor. Bunların hepsini seçebiliyorsun. İşte buradan ayarlar vesaire her şeyi görebiliyorsun yani. Teknik olarak motora dair her şeyi buradan yönetebiliyorsun. Çok yeterli bir ekran var. Bundan önceki nesilde böyle siyah beyaz, yani böyle eyvallah diyebileceğimiz bir ekranda. Şimdi gelelim buraya. B M W burada yine bence konuşturmuş. Hem yansıma olarak daha başarılı. Üstünde böyle mat bir kaplama var. Kesinlikle güneşte yansımıyor. Şöyle açalım. Hem de kullanım olarak çok seveceğimiz bir ekran var burada. Diğer B M W'lerde gördüğümüz bir ekran var ve ne var yine diğer B M W'lerde gördüğümüz? Buradaki kütük var. Burayı böyle yönetiyorsun. Sol, sağ. Gel abi aç. Ekran çok başarılı ya. Çok güzel duruyor. Türkçe. Her şey gayet güzel. Müthiş. Ve buna yine navigasyon açabiliyorsunuz. Ayrıca bu navigasyonu şöyle hemen yana doğru gelelim. Mesela Urban geldiğinde burada, e, deviri de görebiliyorsun hıza ek olarak. Yukarı geldik. Yan taraftan navigasyon. Bu navigasyon için telefondan bağlanman gerekiyor. B M W'nin uygulaması beraber sen buraya bağlandığında bütün navigasyonu, e, ön tarafında görebiliyorsun. Diğer G S'lerde görebildiğimiz bir ekran. Sevilen, bilinen, tanınan, içine de interface'ine yani kullanım detaylarına alışık olduğumuz bir ekran var burada. G S sahibiyseniz buna geçtiğinizde hiç yabancılık çekmeyeceksiniz. Ekran konusunda bence B M W hani böyle çok yakınlar ama B M W'nin şöyle bir çıtır daha üstün çünkü navigasyonu tamamen buradan görebiliyoruz. O sebeple. Honda'da daha geniş bir gidon var. Bu gidonu Afrika Twin'den biliyoruz. X A D V'de de yine aynı gidon kullanıyor. Burada da aynı gidon kullanılmaya devam etmiş. Çok geniş. Oturduğun zaman böyle yola hakimiyetini bence arttıran güzel, iyi kalitede bir gidon var burada. Mesela buraya telefon tutucu ıvır zıvır şeyleri takabilmek de daha kolay. Çok fazla aksesuar bulabilirsin buraya. İşte lastik basınç göstergesi vesaire buraya hepsi takılabiliyor aslında. Bu aksesuarlama anlamında bence çok daha başarılı. Hatta şunun üstüne ufak bir, e, navigasyon barıyla Kaan Elektronik'ten Motoplay bin alıp onu da buraya takabilirsin. Bildiğin Apple CarPlay gibi bir ekran olur. Buraya geldiğimizde de B M W'de daha scooter'ımsı, hani Forza tarafında gördüğümüz tipte bir, e, gidon var burada. Orta tarafı kapalı. B M W logosu yine burada kenarlarda kromumsu, grimsi böyle bir parça var. Bunlar da tabii ki yine plastik, öyle metal falan bir şey beklemeyin. Biraz daha premiumlu çağrıştırmaya çalışmışlar burada. B M W işi güzel bir gidon var. Ama bu daha dar. Mesela trafikte aralardan geçerken benim hoşuma giden şey de bununla aralardan fıt fıt böyle hemen kaçabiliyor olmak oldu. A D V üç yüz elli nispeten biraz yüksek kaldığı için otomobillerden geçiyorsun. Ama, e, büyük taşıtların arasından geçerken sorun yaşayabilirsin aynalarında. Bu ikisinin de çok rahat geçiyor çünkü dar. Yine bir ama koyacağım ama bu dar olduğu için de aynalar maalesef A D V üç yüz ellide olduğu kadar böyle yan şeritler arkayı falan güzel gösteremiyor. Hani böyle eksili artılı, kimine göre eksi, kimine göre artı diyebileceğimiz özellikler burada var. Onun kararını kim verecek? Onun kararını tabii ki siz vereceksiniz. Dolayısıyla ben burada bu ikisine de eşit puan veriyorum ve geçiyorum.
Tasarım, elektronik ikisi şimdi iç içe giriyor. Oraya ben bir geliyorum. İkisinde de sele gayet etli, güzel, konforlu, rahat. Böyle oturduğun zaman bayağı yayıla yayıla gelebileceğin yerimiz var. Bunda da böyle kocamanız, rahatız. Ayaklarımızı ileriye doğru uzattık. Oh, böyle genişlik gidon. Mis gibi oturuyoruz. Artçı içinde fazlasıyla oturacak yer var ve sele gördüğün gibi etli, güzel bir yerde. Hemen C dört yüz X'e gelelim. Bunda da yine rahat rahat oturacağımız bir yer var. Ayakları hafif şöyle ileriye doğru uzatabiliyoruz. A D V üç yüz elli bir çıtır daha şöyle ayak biraz daha gidebiliyordu. Maalesef şu yandaki çıkıntıları beğenmedim. Ayağım biraz çarpabiliyor. Onu bir dipnot olarak belirtmek isterim. Onun dışında sele geniş. Artçı içinde benim için etli, bol. Yeri, mesafesi güzel. A D V üç yüz ellide de bunda da mesela artçı arkaya geldiğinde biraz daha yüksekte kalıyor. Dolayısıyla senin kaskın şurada kalacağı için önünü görebiliyor. İki scooter'da da bunlar süper. Ama B M W'nin daha iyi yaptığı bir şey var. O da burada elcik ısıtma ve sele ısıtma standart olarak geliyor. Yani arada bir yüz bin lira var dedik ya, işte o aradaki yüz bin liralar buralardan doğuyor. Bir yer daha var mesela fark gelen. Onları da söyleyeceğim ama şu elcik ısıtma, sele ısıtma herhalde işte A D V üç yüz elli konfor sel almaya kalksan, ısıtmalı bir sel almaya kalksan otuz kırk kağıtları bulur herhalde öyle bir şey. otuz liralara yakın görür. on lira falan da elcik ısıtmayı desek, tamamen farazi konuşuyorum bu arada. Aklımda kalan fiyat, tahmin fiyatlarla böyle konuşuyorum. kırk liralara geliyor diyelim. E zaten yüz bin lira fark vardı. kırk lirası buradan gitti gibi düşünebiliriz. B M W hani burada bu özellikleri standart koyarak bence konfor anlamında çok güzel bir şey yapmış. Çünkü zaten buna binen adamlar genelde G S'inin yanına hani ikinci olarak çekiyor bunu. G S'te ne var standart olarak? Tabii ki elcik ısıtma standart geliyor. Koltuk ısıtma herhalde birçoğunda yine standarttı. Dolayısıyla bunda da böyle oturduğunda geliyorsun, o G S'inde bulduğun konforu bunda da yakalıyorsun. Soğuk bir gün geldin, marşa bastın, anahtar çalıştırma, anahtarın cebinde. Bastın abi marşa, koltuk ısıtmayı açtın, elcik ısıtmayı açtın. Oh dedin ne güzel. Sabah şimdi giyindik gidiyoruz. Evinden çıktın, vırt gazı açtın, işine gittin. Ondan sonra işindesin yani. Fakat yine bir virgül koymak lazım buraya. O da bu artçı peki. Abi şu biraz doksan sekiz model gibi duruyor. Biraz maalesef daha iyi bir tasarım yapabilirlermiş. Yani B M W'den daha iyisini beklerdik. Yani şu, şu motorun tasarımına bence açıkçası gitmemiş. A D V üç yüz elli orada daha başarılı, daha güzel, daha iyi duran artçı ayaklıklarına sahip. Ha, ama bayağı kauçukta kullanmışlar şimdi. Yani titreşim titreşim hiçbir şey gelmez. O ayrı. Şimdi gelelim bir scootercının favori şeyine. O da saklama gözleri ve alt bagajlar. B M W burada saklama gözü konusunda gayet güzel. İki tarafta da saklama gözümüz var. Sol tarafta hem çakmaklık var hem U S B çıkışımız var. Ve bunlar kilitli. Bunlar güzel. A D V üç yüz elliye göre bence artı noktada. Çünkü A D V üç yüzde sadece bir tane var ve Type-C çıkışımız mevcut. Ama buraya geldiğimizde şimdi şurayı bir inceleyelim abi. Buraya bir kas sığıyor deniyor ama buraya açık kas var sadece. Aydınlatmamız var, güzel. Amortisörümüz var, bu da güzel. B M W'nin şöyle bir sistemi var. Buraya motoru park ettiğinde şunu açıyorsun ve buraya bir tane full face kaskımız sığıyor. Ama giderken maalesef bu, e, kullanılamaz bir durumda. Zaten seleyi kapattığın zaman burası açıksa şuraya bak, B M W'de Uyarı geliyor bak buraya. Motor çalışması mümkün değil. Bu şekilde gidemezsin. Yani bunu sadece park halindeyken kullanabiliyorsun. Yani sadece park halindeyken buraya full face, tam kapalı bir kaskı sığdırabilirsin. Kaskı aldın, geliyorsun, bunu böyle kapattın ve bitti. Ondan sonra seleyi de böyle kapatıyorsun. Ama şimdi gelelim A D V üç yüz elliye. Esas bence bu motorun güzelliği orada. Gel şimdi benimle. Burada öne de arkaya da birer tane güzel tam kask sığdırabiliyorsun abi. Burası bayağı geniş. Ortasını da kullanabilirsin. Yani kamp sandalyesi, ıvır zıvır bir şeyler atmaya müsait abi burası. Şurada bir separatörümüz var. Bu separatörü çıkarttığında yani burayı yine bayağı doldurabiliyorsun. Artı olarak bir güzelliğimiz var. Bu motorda ne standart geliyor? Geliyor böyle açıyorsun. kırk sekiz litre içi bayağı bir malzeme dağılıyor. Ve hani günlük kullanım için gayet yeterli. Hiç anahtar çantada cebinde çıkartmadan nerede duruyorsa bütün gün böyle kullanabilirsin. Hatta bir güzellik daha var. Buradaki artçının sırtını yaslayacağı sırt dayamada standart olarak geliyor. Bunun için ekstra bir para ödemiyorsun. Yani hani mesela şunu da o zaman otuz kırk lira olarak sayabiliriz. Bunun fiyatının içerisinde. Hop, aradaki fark ne oldu? Bir anda gene yüz bin liraya geldi. Gelelim yürüyen konusuna. Şimdi iki scooter'ın da kendine göre artıları ve eksileri mevcut. Nereden baktığınıza bağlı olarak. Hemen A D V üç yüz elliden başlayacağım. Bir kere otuz yedi milimetre ve ters bir süspansiyon var. yüz yirmi üç milimetre çalışma aralığı var. Yani biraz daha uzun stroklu diyebiliriz. Zaten fren falan yaptığında hafif şöyle bir öne doğru yığılması, hafif bir yığılma mevcut. Fakat bozuk zemine girdiğinizde bu ön taraf daha iyi çalışıyor. B M W'ye göre B M W'de daha sert bir e, süspansiyon var. Onun da süspansiyon çapı otuz beş milimetre, iki milimetre daha e, dar, küçük bir süspansiyona sahip ve standart bildiğimiz düz bir e, süspansiyon var. Bence burada A D V üç yüz elli iki süspansiyonlar daha iyi. Ayrıca bunun yüz on milimetre bir çalışma aralığı var. Bu da biraz daha sert bir süspansiyon yapısı e, anlamına geliyor. Zaten bu arada sadece travel'la değil, yani çalışma aralığı değil, aynı zamanda içindeki süspansiyonun yapısıyla da alakalı olarak bu tabii e, sertlik, yumuşaklık değişebiliyor. B M W genel olarak A D V üç yüz elliye göre bir çıtır daha sert. Hemen arka tarafa baktığın zaman A D V üç yüz ellide ne görüyorsun? Rezervuarlı şovaları görüyorsun. İkisinde de çift süspansiyon var ama e, bunda yine rezervuarlı şova mevcut. İlk çıktığında bu böyle çok sert diye eleştiriliyordu. Katılıyorum. A D V üç yüz ellinin arka süspansiyonu biraz sertti. Herhalde zaman içinde bir ayarlama yaptılar. Şu anda o kadar sert gelmiyor ya da biz alıştık, bilemiyorum artık. Bu arada arka süspansiyonda da yine o çalışma aralığı mesafesi devam ediyor. yüz otuz milimetre bunda arka çalışma mesafesi varken bunda yüz on iki milimetre. Yani yine A D V üç yüz elli orada biraz daha hani konfor ağırlık. Zaten üstüne bindiğinde de sürdüğün anda da anlıyorsun. A D V üç yüz elli bir kere daha yüksek. yedi yüz doksan beş milimetre seli yüksekliği var A D V üç yüz ellinin. Burada da yedi yüz yetmiş beş milimetre B M W'de bir seli yüksekliğimiz var. Yani genel olarak ağırlık merkezi de zaten B M W'de daha aşağıda. Bu da e, şehir içinde mesela kullanırken ben B M W'de biraz daha rahat ettim. Böyle aralardan derelerden Acayip acayip hareketler yapıyorsam B M W bana biraz daha kolay bir kullanım verdi. Bu arada ilginç bir şekilde B M W daha ağır mesela iki yüz altı kilo, yüz seksen altı kilo A D V üç yüz elli ama mesela kullanırken de B M W nedense daha hafifmiş gibi hissettiriyor. Bu da orada B M W'nin yaptığı bir güzel sihir diyebiliriz. Ha, A D V üç yüz elli eşek ölüsü gibi mi hissettiriyor dersen öyle bir durum yok. Sadece ağırlık merkezi A D V üç yüz ellinin biraz daha yukarıda olduğu için sana bunu bir çıtır belli ediyor. Ama biraz daha böyle nasıl diyeyim bir e, daha arazi tandanslı bir şey kullanıyormuşsun gibi hissediyorsun. Onu sana hissettiriyor. Daha yüksektesin. Araçlara mesela daha iki önündeki aracı, üç önündeki aracı daha net görebiliyorsun mesela araya dereye girerken. B M W biraz daha alçak kalıyor.
Şimdi bak olduğum yerde duracağım. Full kilit. Asılı kalıyorsun ya baya. Bak. Nasıl? Duruyorum böyle bildiğim kafama göre. Şanzıman çok iyi bak. Şanzımanla beraber. Bak. Çok güzel yani bak böyle istediğin gibi oyna. Full dön. Merkez yerde. Bildiğin yerde yani. Çok güzel bir dengesi var. Bir de A D V üç yüz elliyi göstereyim. Şimdi A D V'de de denge güzel. Şanzıman çok iyi. Uyum güzel. Ama biraz daha yukarıda hissettiriyor bak. Ağırlık biraz daha yukarıda bak. Şöyle full indiğinde bir çıt daha o yukarıdalığı alabiliyorsun. Görüyorsun hemen böyle geliyor. Tekrar yapacağım. Kötü değil bak, güzel. Ama öbürü çok yerde hissettiriyordu. Bu biraz daha yukarıdasın. Bir de gidon da geniş, sana o şey veriyor. Anladın mı? Yani biraz daha hata yaptığın zaman o hatayı kurtarabilmen biraz şey. Bunun ağırlığı yukarıda biraz belli oluyordur. Dışarıdan bakarken belli oluyor mu? Ağırlık merkezi hafif yukarıda olması anında fark ettiriyor yani. Bak kötü değil. Bu da çok güzel bir skutura göre ama o bayağı iyi.
B M W ağırlığına rağmen daha kıvrak hissettiriyor demiştim. Şimdi size bununla ilgili daha ilginç detaylar vereceğim. İkisine de bir bakalım. Aks aralığı sizce hangisinin daha uzun? Bir tahmin yürütelim. Sizce A D V üç yüz elli mi iki teker arası aks aralığı daha uzun yoksa B M W'nin mi? İki saniye bir şöyle düşünelim. Çoğunluğunuz A D V üç yüz ellinin daha uzun olacağını düşünüyordu ama maalesef öyle değil. bin beş yüz altmış milimetre B M W'nin bin beş yüz yirmi milimetrede A D V üç yüz ellinin aks aralığı var. Aralığı daha uzun olmasına ama nasıl daha kıvrak ve daha hafif, daha küçük, daha şey hissettiriyor dersen burada da maalesef kaster açısı işin içine giriyor. Bunun kaster açısı, hemen şunu şuraya not almıştım. Bakayım yazmıştım, evet. seksen bir milimetre bunun, yani daha dik bir kaster açısı var. doksan milimetrede A D V üç yüz ellinin kaster açısı var. Peki bu ne anlama geliyor? Kaster açısı dikleştikçe kontraya verdiği hızlı cevap artar. Motor daha kıvrak olur ama aynı zamanda da yüksek hızlarda mesela motorun konforu düşer, rahatlığı düşer. Mesela yerden gelen etkilere verdiği karşılık artar. Dolayısıyla böyle konfor ve kıvraklık arasında bir seçim yapmanız gerektiğinde kaster açısıyla oynayarak bayağı bir değişim yapabiliyorsunuz aslında. Yani burada aslında iki scooter'ın yaklaşım mentalite farklarını görebiliyorsunuz. Süspansiyon tarafında da, kaster açısında da, bunun gibi diğer detaylarda da A D V üç yüz elli her zaman bir çıtır daha böyle konfor oynatmışlar. B M W'de de daha fazla kıvraklık öne alınmış. Bir şey var ki A D V üç yüz ellide B M W'de olduğu gibi olsun çok isterdim açıkçası. O da maalesef frenler. Şimdi baktığınız zaman zaten hemen bariz bir şekilde fark belli oluyor. Burada radyal C C O'nun çift diskleri var B M W'de. Ee, Honda'da ise daha aksiyel, biraz daha ucuz maliyetli ve tek diskli bir freni var. Frenler hani çift disk, tek disk o ayrı. Bir de milimetre olarak da farklı. iki yüz altmış beş milimetre burada önde e, diskler varken iki yüz elli altı milimetrede A D V üç yüz ellide diskler var. Bu fark tabii ki sadece önde bitmiyor. Arkada da var. iki yüz altmış beş milimetre yine bunun arka disk boyutu varken iki yüz kırk milimetrede Honda'nın arka disk boyutu var. Frenlerde B M W'nin çok ciddi bir e, avantajı ve ciddi bir fark var. Sadece frenlemede değil, İlk dokunduğundaki fren hissinde de var. Ha şu var, A D V üç yüz elli hiç durmuyor mu kardeşim dersen A D V üç yüz ellinin frenleri de bence gayet başarılı ama B M W'ninki bayağı başarılı.
Şöyle sola kırmızı taşın üstüne doğru koy. Birinci frenimizi yaptık. Taş orada. İkinci de yapalım, garanti olsun. Yine tam aynı noktada durduk. Birebir aynı nokta. Full panik fren. Durduk. Bayağı iyi devreye girdi abisi. Buraya bir tane şimdi taş koyacağız. Yunus'cum buraya bir taş koyalım. Sırada B M W var. Hadi bakalım. altmış. Aa, güzel. Bir teker boyu önde durdu. Şimdi ikinci denememizi bir yapalım. Bakalım daha önde durabilecek miyiz ama buraya tabii bir şey koymak lazım. Şu hizaya bir gelsin. Çok da aman aman bir fark yok ya.
Yani.
Çok aşırı bir fark olma ama daha iyi durabilirim. Onu hissediyorum.
Oo. Bak. Bu sefer fark etti. Gel abi. Bak bu sefer bir boy oldu aradaki fark. Bir motor boyu oldu. Koy abi. Ya bak şuradan şuraya şu an çok rahat bir motor boyu. Bu da olası bir durumda ölüm kalım demek yani. Şimdi bir de seksen de diyelim bakalım ben seksende nasıl bir fark çıkacak onu çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Burada da yine bir yarım motor kadar. Hemen şuraya bir şey, şeyimiz gelsin, taşımız gelsin.
Arkadan motorcular geliyor, dikkat et.
Yine bir motor boyu. Yine bir motor.
Şimdi gelelim sonuca. Aslında sizin de fark edeceğiniz gibi burada bence kesin bir kazanan maalesef yok. Yani derdik ki A D V üç yüz elli içinden geçmiş, şöyle yapmış, böyle yapmış veya B M W şöyle doğuruyor, böyle kesiyor, böyle bilmem ne yapıyor demek isterdik ama tam olarak böyle bir şey yok. Şimdi diyeceksin nasıl? Yani bunda daha iyi frenler var, daha iyi şeyler var, daha iyi gidiyor vesaire. Ama Honda'ya bakıyorsun. Burada ne var? Bagaj daha iyi. Ya bagajdan ben vazgeçebileceğimi açıkçası pek de sanmıyorum. Çünkü çekime gidiyoruz, bir şeye gidiyoruz. Bunların hepsini içime koy, içine koymamız gerekiyor. Ve e, günlük hayatımızda bize lazım abi. Ve iki tane kaskı buraya alıyor. Arkada da şey var falan. Benim için A D V üç yüz elli pratik kısımda avantajlı olması sebebiyle daha e, mantıklı geliyor.
Yani sen vazgeçsen ben yine vazgeçmem. Kameramı, tripodumu, sandalyemi her şeyin altına koyup da geldim.
Senin de dediğin gibi bizim için lazım abi. B M W'de mesela bu pratiklik olsaydı ben açıkçası ya yüz bin farkı hani vermeye değer B M W alınır derdim ama şu sel altı işi maalesef bende bazı şeyleri biraz öldürüyor. Ha bak scooter olarak çok güzel bir scooter ama sel altı günlük hayatımda doldur doldur takıl modunda gidemeyeceksem benim için biraz böyle bir anlamsız kalmaya başlıyor. Hani burada benim pratiklik anlamında kazananım A D V üç yüz elli. Burada camı da ayarlayabiliyorsun mesela. O da bence pratikliğe artı katan şeylerden bir tanesi. Ama sürüş kısmında hani gazı açtığın zaman gelen şanzıman hissi, fren, sürüş, işte şehir içinde böyle hemen kaçma falan etme dediğin yerde orada B M W daha iyi. Özellikle mesela elcik ısıtma ve koltuk ısıtmanın standart olarak sunuluyor olması bence çok hoş bir detay. Umarım A D V üç yüz elliye de veya işte umarız ki Forza üç yüz elli yani bir gün Türkiye'ye gelirse o da e, böyle özelliklerle donatılır veya işte on yirmi neyse artık verip alabileceğimiz, elcik ısıtmayı alıyoruz ama sel ısıtma alamıyoruz. Verip alabileceğimiz bir hale gelirse çok mutlu oluruz. Şimdi peki ben şimdi sizlere soruyorum. Sizce kazanan hangisi veya siz bunlardan hangisini alırdınız? Neden? Nasıl? Arada yüz bin T L gibi bir fark var.
Arka çanta yok standart olarak gelen ama mesela elcik ısıtma var, e, koltuk ısıtma var gibi böyle detaylar var B M W'de. Burada daha pratik, Honda olsun, bizim olsun, Japon olsun, servis her yerde uygun olur vesaire kafası, halkın motoru Honda var. Siz hangisini alırdınız, neden veya yüz bin T L farka değer diyeceğiniz ne var? Bunları aşağıda yorumlarda konuşalım. Eğer bir Honda A D V üç yüz elli ya da bir B M W C dört yüz X sahibiyseniz filtresiz bir biçimde yorumlarınızı, olumlu olumsuz fark etmez, ne varsa yaşadığınız her şeyi aşağıda yorumlarda duymak isteriz. Özellikle ben bu bin kilometreden sonra şu hız limiti açılıyor mu bunu bir görmek istiyorum. Çünkü internette yüz elli yüz elli beş yapan videolar var. Bu videolarda motorda bir oynama var mı yok mu bunu maalesef bilemiyoruz. O e, rodaj bakımını vesaire maalesef gördüğünüz gibi yapamadık. Yani biz o kilometreleri geçemedik. Çünkü motor bizde çok kısıtlı bir sürede bulunacaktı. Neyse artık sözü bırakalım. Söz sizde. Aşağıda yorumları bekliyoruz. Yunus bir şey diyeceksin galiba.
Kapatmadan önce ben de sormak istiyorum. Bu arkadaş neye benziyor? Çok eskilerden bana birini anımsatıyor ama söylemeyelim, bence yorumlarda yazsınlar.
Söylemeyelim mi?
Bence yorumlarda yazsınlar.
Peki söylemeyelim. Sizce B M W C dört yüz X eski scooterlardan neye benziyor? Orada da yorumunuzu bekliyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olarak bize destek olmayı, yorumlarınızı yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Come on, come follow me. Trust me, listen to me. This is.